Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Japon balığı ve Japon balığı akvaryumunda neler olması ile ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi Japon balıklarının şu yanaklarında bazı balonlar olur. Benim cinsimde yok ama bazılarında çıkabiliyor. O yüzden sivri hiçbir aksesuar koymayacağız. Altına kum alıyoruz ki bazı Japon balıkları altın böyle kumu ağzına alıp yukarıya bırakmayı seviyorlar. Ayrıca pislikleri de daha kolay gözükmüyor. Burada bir tane suyu temizlemek için kullandığım bir şey var. İç filtrem var. Burada bir tane ışık tutuyorum. Yağ gözüksün, yağ seviyesi diye. İçinde böyle güzel güzel kumlarım var. Bunların bakımı için bazı malzemeler gerekiyor. Ama öncelikle bu Japon balıkları soğuk sulara dayanabiliyorlar. O yüzden ben yine de her gün bir kap dolusu suya alıp 1,5 kap dolusu kadar sıcak su ekliyorum ve bunu doldururken şu filtrenin bir tık üstüne koyun. Çünkü o içine girip filtrede illaki kalacaktır. Benim burada 5 tane balığım var. Böyle büyük bir akvaryumdalar hepsi. Buradan size de şöyle göstereyim. Sürekli hava sirkülasyonu var sularında. Ondan sonra bunların bakımı ile ilgili size bazı şeyler göstereceğim. Evet. Şimdi her gün bu kapta sularını alıyorum. Balıkları böyle şeylerle, file yardımlarıyla böyle sürekli taşıma işlemi yapıyorum. Ve sularını böyle koyuyorum. Ondan sonra burada bir tane daha eşyam var. Videonun geri kalanında bilgiler vermeye devam edeceğim. Burada benim her pet shop'ta bulunan %100 natural bir akvaryum tuzu var. Akvaryum tuzu hem akvaryumu temizler hem de temiz durmasını falan sağlar. Benim cikletlerim vardı 2 tane, öldüler. Onların yemleri Japonlara da uygundur. Ondan sonra burada bir tane mavi suyumuz var. Bunu böyle sulara damlatarak suyu dezenfekte edip balıklarınızın daha uzun yaşamasını sağlayabilirsiniz. Ondan sonra şimdi balıklarla ilgili bilgi vermeye devam edeyim. Şimdi buradaki su ortalama 30 litrelik bir su bu akvaryumdaki ve bu saatte 300 litre su değişimi yapabilmekte. Bu balıkların alırken özellikle pet shop'a yeni gelmediğinden bir iki gün olduğundan haberiniz olsun. Çünkü bakın buralarında ya da böyle yerlerinde bazen böyle yaralanmalar ve olabiliyor. Balığınız çok hareket etmiyorsa o bir şüphelenme durumudur. O yüzden bunlara sürekli dikkat edersin. Akvaryumun büyük olması önemlidir. Kesinlikle balıkları fanusla beslemeyiniz ve hava motoru olsun. Ne olur ne olmaz diye de her gün biraz sıcak su koyun. Tamam, soğuk su balıklara var ama siz yine de koyun. Çünkü balıklar ölebilir. Buradaki suyumuz, bunu ben buradan prize takıyorum sürekli.
O yüzden makineniz asla ve asla durmasın. Balıkları ben bugün aldım. Diğerleri öldükten sonra. Sabah 10.30'da açtım filtreyi, döktüm sularını. Ondan sonra 11.30 gibi eve geldim. 2,5 saat sonra. Makine temizlenmişti sürekli su. Ondan sonra geldim kumlarını bir pirinç şeyinde eledim ve pislikleri gitti. Altına biraz kum koydum. Ondan sonra balıkların poşetiyle içeri koyup 15-20 dakika beklettim. Ondan sonra şu süzek yardımıyla balıkları koydum. İçindeki suyu asla koymayın balıklarınızın. Bu balıklarınızın uzun yaramasını sağlar. Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.